Cenaze yemeği. Bismillahirrahmanirrahim. Fettekullâhe mestata'tum vesma'u ve ati'u ve enfiqû hayran li enfusikum ve men yuqa şuhhe nefsihi fe ulâike humul müflihûn. Sadakallâhul azîm. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Dinleyin, itaat edin. Kendi iyiliğiniz için harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Tegabun suresi 16. ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Abdullah ibn Cafer قال لما جاء نعي جعفر قال النبي صلى الله عليه وسلم اصنعوا لأهل جعفر طعاما فإنه قد جاءهم ما يشغلهم. Sadaka Resulullah. Abdullah bin Cafer radıyallahu anh'ten rivayete göre Cafer'in ölüm haberi gelince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cafer ailesi için yemek hazırlayın. Çünkü başlarına kendilerini meşgul edecek bir hal geldi. Dua. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun. Allah'ım günahımı bağışla, evimi, yurdumu geniş ve rahat eyle ve rızkımı benim için bereketli eyle. Amin. Fetva. Cenaze sahiplerinin merasime katılanlara yemek ve benzeri ikramlarda bulunması uygun mudur? Bir yakınını kaybetmenin üzüntü ve sıkıntısı içinde olan cenaze sahiplerinin taziye için gelen misafirlere yemek hazırlayıp sunması ilave bir telaş ve sıkıntıya sebep olacağından mekruh görülmüştür. Bunun yerine komşular veya yakınlarının cenaze sahiplerine ve gelen misafirlere ikramda bulunmaları sünnettir. Bunun yanında cenaze sahiplerinin mezarlıkta veya evde helva, ekmek gibi şeyler dağıtmalarının dini bir dayanağı yoktur. Dini bir gereklilik olarak görmeden yapılmasında bir sakınca olmayacağı söylenebilirse de bu tür uygulamaların kısa süre sonra cenaze ile ilgili bir dini hüküm olarak algılanması tehlikesi bulunmaktadır. Dolayısıyla bu ikramlar dini bir zorunluluk olarak yapılırsa bid'at ve hurafe sayılır. Elhamdülillahi Rabbil alemin.